Benimle misin değil misin İskoçyalı? Güzel bir pas.
Zaten sen ne zaman güzel desen gol yiyorum ya.
Nerede kalmıştık? Herkese öncelikle merhabalar. Hepinize çok saygılar. Biliyorsunuz birinci bölümümüz yayınlandı. İkinci bölüme geçmeden önce bir nefes arası verelim dedik. Bu haftaki konuğumuz Ramazan Küçük. Vay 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 zalime. Bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar ben kendimi zayıfladım sanıyordum. Adama bakar mısınız? Erimiş.
Verdim. Baksana.
Erimiş, erimiş. Hem tarz olmuş hem... Ne zaman evlendiriyoruz?
Yok daha sonra konuşuruz onu.
<laughs> Hadi geçelim.
Şimdi kapıyı kapatalım.
<laughs> Hoş geldin.
Güvenlik nereye geldin dedi. Çekime geldim dedim. Saygılar dedi. Gönderdi beni.
Alıştı.
Yenmeye geldim.
Kanka orada bir dur.
Tamam o zaman misafirliğe geldim.
Gel, hoş geldin Ramo.
Sağ ol kardeşim. Nereye oturalım?
Nameler nasıldı bu nameler?
Normaller güzel ya.
RK tarzı diye bir şey var. Hakikaten ses mükemmel.
Moralim bozulur. İnşallah yeneceğiz. Benim eve kim gelse peste patates ediyorum yolluyorum.
Az önce ne Şeyi alsana bunu, analog alsana.
Ben böyle olduğunu bilseydim vallahi gelmezdim ya.
<laughs> O zaman şöyle bir şey.
Kendi makinamı getirirdim baba.
Ben de deplasmana geleceğim gerekirse kanka.
Tamam gel. Tamam.
Tamam, önce burada sonra sende.
Bu mu olmaz abi, bakar mısın şuna ya? Bu ne ya?
Ne düşünüyorsunuz kol hakkında?
Merhaba. Çok pis kumpasa geldim şu anda. Bu kolla ben hiç daha önce oynamadım. Bu bir bahane mi? Değil. Bunun deplasmanı da olur. Burada yenilirsem. Yenilmezsem yine misafir ederim yani.
Şu anda fena oldum bak şu anda.
Anlatabiliyor muyum? Misafir olursun kardeşim, gelirsin otururuz falan.
<laughs>
Joystick üzerinde.
Zaten bozuk kolu da sana verdim. Kolda sıkıntı vardı.
Ha?
<laughs> Bak <laughs> çok iyi değil miydi?
Genelde biriyle sürekli oynadığın zaman onun artık hareketlerini tahmin etmeye başlıyorsun.
Bir de benim tadıma bak.
Kanka bak. <laughs>
<laughs> Bir de benim tadıma bak hesap.
Kanka bak bir şey diyeceğim. Senin dediğin tamam. Aynı kişiyle oynadığın zaman hareketlerini öyle de. Benim evimde karşıma kim gelirse gelsin hiç fark etmiyor. Doğru mu?
Sürekli aynı yerde oynadığı için o zaman o da şey olmuş.
Doğru mu? <laughs> Yok, biz bunu ilk benim evde yapmamız lazımdı biliyor musun? Bunu bir
Orada bir kumpas, orada da bir şeyler var. Bozuk kol falan mı var kanka yoksa?
Var var. Oradan şüphen olmasın.
Hani alttan tezgahtan bozuk kolu çıkartıp gelene mi veriyorsun?
Hayır canım.
Öyle bir şey var mı yoksa?
Birinci kol daima ona aittir.
<laughs> Ne
Tüm güçler %100.
İş şimdi belli oldu.
alakası var?
Ciddi misin?
Ama karşıya da öyle alıyoruz. Aynısı.
Burada da aynısını yapalım aslında. Şöyle bir şey yapsak.
Yo buna böyle iyi.
Böyle...
Bunda güçler aynı.
<laughs> Ya bak böyle bir şey. Noter Bey onaylar mısın?
Ama bunda hepsi aynı ama aynı standart bunda.
Ben nasıl?
Evet.
Ekstra bir güç yapmıyoruz.
Neyse misafirin bir
Şu an ekstra bir şey yapılmıyor.
Yapmıyoruz abi.
Şu an ben panik yaptım ha.
Ama bu PES'te galiba 2020 serisinde ev sahibine bazı avantajlar sağlanabiliyor.
Bir an tırstım. Çok iyi oynuyor dediler ya.
O tamam, girmeyelim o konulara.
Adam ev sahibi takımı aldı ama.
Şimdi bir şey diyeceğim.
<laughs>
Nasıl yapıyoruz? Şimdi 5 dakikalık maçlardan mı yapacağız biz şimdi?
Beşlik yapacağız.
Ne?
En azından her seri ayrı bir adrenalin olur. Bir dakika.
Ben sana bir şey diyeyim. İnşallah hepsi sessiz olmamıştır.
Yok ya, olmamıştır ya.
Emin misin?
Yok yok. Şu an var mı ses? Şu an kimin kalesindeyiz? Ha? Kanka kimin kalesi bu?
Senin kalen orası.
Yemin et.
Yok.
Ufak bir aksama oldu arkadaşlar. Ramazan bir yere gitmek zorunda kaldı. Ertesi gün tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Alfa'ya ne diyorsun?
Çok yakışıklı olmuş. Gençleşmiş.
Sakallarımı kestirdim. Jön gibi mi oldum artık?
Sen de beni bekliyordun galiba Alfa.
Evet. Hissettim.
Gözlüğümü de sildim.
Hazır mıyız kanka?
Kardeşim hazırız. Şu an çekiyor mu?
Her çekiyor.
Öbür konuşmalarımızı da almışsındır herhalde.
Hepsini full.
Tamam.
Giriş zaten aynı şekilde devam ediyor. Aynı enerjiyle.
Buradan da çekiyoruz her şeyimizi.
Buradan da tamamız.
Tamam babacığım.
Cillop gibiyiz kankacığım.
Şuradan da ayarlamalarımızı yapalım.
Burada
Süperstar'da zaten. Oyuncu değişikliği 5 olsun. Yeni kanunlara göre. Başlama bunu şunu.
Birinci gol sende.
Tamam.
Yapacak bir şey yok. Gol.
Cool. <laughs>
Gol diye bağıracağız sonra.
Karlı ya.
daha güzel değil mi?
Aa güzel, güzel, güzel.
Eğlenceli.
Yani biraz yorucu olabilir.
Zorluyor mu?
Kaygan olacak ama yapacak bir şey yok.
Evet.
Ama kanka biz alışkınız kaygan zeminlere biliyorsun.
Tamam.
Hele ki bu devirde.
Evet doğru söylüyorsun.
<laughs>
Ama çok ya. Değiştirelim bunu ya.
Göz zevkini bozar.
Değiştirelim. Değiştirelim mi?
Değiştirelim.
Tamam, oylama herkes okey değil.
Değiştirelim. Tamam. Ben kaldırıyorum sen.
Ben de kaldırıyorum.
Tamam. Tamam sen söylemene gerek yok.
Ben zaten manası kalmadı zaten.
Bas.
Ben de bastım.
Tamam.
Taktikler gitti ya.
<laughs>
Allah sonumuzu hayretsin. Ne diyorsun şimdi Juventus'un o seneki takımı hakkında?
Bu seneki kadrosu bence çok iyi ama yine Şampiyonlar Ligi şampiyonu olamadılar o senede. Juventus olamadı bayağı.
Pardon bir telefon geldi ama.
Tabii ki bakalım en azından. Biz de dinleyelim. <laughs> Ramazan geri çekiyor.
Bak bu kadar ayar yaptım, yenilmemen lazım ama.
Tamamdır.
Hadi bakalım.
Ben de. Kanka tatil planı var mı bu yaz?
Yalnız.
Bizim her günümüz tatil ya.
Vallahi.
Vallahi.
Siz oyuncular işiniz kolay diyor. Bize de aynısını söylüyorlar. Müzisyenler ne olacak 2 dakikada yapıyorsunuz.
5 dakika şarkı söylüyorsun zaten.
Aynen. Tabii tabii tabii. 5 dakika söylüyoruz. Alfa onu nasıl yapıyor?
Ha.
Kaç ay uğraşıyor, emek veriyor.
4'te şey görüyor, hayal görüyor ya. Bazen uyuyor, kalkıyor böyle yapıyor.
Tabii canım.
Abi getirsene, kaldırsana şu ya montajı masasını buradan diyor. Ne diyorsun lan sen dedim. Gece saat 4.
Yani her işin zorluğunu herkes bilmiyor yani. En basit iş bile görünen şeyde çok zorluklar var yani. Bunları gör.
Ben her zaman diyorum 5 dakikalık şarkının yapımı 5 ay.
Sakal yakışmış.
Uzatıyorum.
<laughs>
Sarbaş olarak yarışıyoruz.
Doğru. O zaman ben de kim olarak yarışacağım?
RK. RK alta yazıyoruz burada. RK.
Tamam başladım abi. Başladım.
Gol.
Hayır. Bir dakika ya bir dakika. Kol burada değil ama. Kol burada değil. Ya ben bu kolla oynamak istemiyorum.
Hayır. Bakacağız.
Ben bu kolla oynamak istemiyorum. Bana ne ya?
Bakacağız şimdi. Bakacağız. Orada mı değil mi göreceğiz.
Kol bozuk.
Bakıyorum. Bakıyorum. Kamera çekiyor değil mi? Baktım.
And it has to be said, an absolute.
Burada.
Ama niye öyle oldu? Bir dakika ben bir dakika şey oldum ama ya.
Gol. Tuzak.
Açıldı ama ben dedim Alfa'nın sakalları için kanka. Olsun o kadar. Bunu saymayız gerekirse.
İptal ediyor bak, çıkıyor maç. Bakıyor. Şu an bir eksiklik arıyor.
Hızlıymış ya bir de. <laughs>
Bir bahane bulması lazım. Ben Barcelona'yı seçmeyecektim ki kardeşim diyormuş. Dembele büyük kazık değil mi ya? Dembele.
O dönemin mi?
Evet, Dortmund'dan fena kilitlediler Barcelona'yı.
Performans kötü o dönem.
Evet. Genel olarak ben
Abi ben
Zamanın efsanesi ama.
tabii canım.
Hasan Şaş, Sabri.
onun bir iguanası vardı bir de. Abi çok dağınık oynuyorsun.
Değil mi?
Evet.
Ne yapıyorsun sen?
Sen daha dağını koy.
Ya sorma ya.
Ama iyiyim. Ramazan geldi, bütün enerjim yerine geldi şu anda.
<laughs>
Ah be!
Seri. Yukarı.
Tamam.
Yukarı abi, yukarı.
Oynadım.
Bir daha. Gol. Gol at. Vur. Vursana.
Vay be!
Aldığın gibi vuracaksın abi ya.
Ronaldo was alert to the possibilities.
Ronaldo atmıştı şurada 2-0'dı yani.
Değil mi?
Düşünmüyorduk. Gelecek kaygımız yoktu. 2-0 öndeydik. Gol.
Vuramadım ama. Vuramadım, vuramadım.
Yine R1'e basıyorsun değil mi abi?
Evet ya, bırakamıyorum ki, o hastalık var ya.
Sana iğne alacağım o R1'e.
Bir dahaki bölüm kesin iğne alalım. Ah be.
Bu ne abi?
Şut atmamış.
Ama maç oynama oranlarını gördün mü Alper?
Bakmadım.
Orayı geçtim hemen ben.
Çek.
Chiellini.
Evet hocam.
Chiellini de futbolu bıraktı, hemen bir anekdot daha.
Ne yaptı? O da ticarete mi başladı?
Daha yeni bir hafta önce e-ticarete başlamış Mehmet'le beraber.
<laughs> Lojistiğini de Süpermen yapıyormuş ha.
Yani.
They may have to tweak their setup first if they don't
Gol.
Ama işte geç.
Lan!
Gol gol. Vur onu. Ya abi.
Yapamadım ya,
<laughs>
Oğlum.
yapamadım. Oh.
İşte. Neyse. Kendi cezamı kendim verdim ben.
Ama abi vurmuyorlar ki.
Hayır. Şeye vuruyorsun. Dibine vuruyorsun topun.
Ramon da bir anda geliyor aradan ha.
O sessiz sessiz adam biz konuşurken adam yapıyor.
Aynen.
PlayStation versiyonu yapmamız lazım abi. Hadi.
Attın. Yürü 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 yürü. İçeri. Sakin git. İçeri. Vur.
Aa, olmadı bu sefer.
Ronaldo ya, Ronaldo.
Ronaldo değil mi?
Defanstan.
Bakmadan atma bak.
Ne yapıyorsun ya? Ne oldu?
Ben mi yaptım? Vallahi ben yapmadım.
Ha senin şarjın bitti.
Yok yapmaz, var var.
Hemen hemen şarjör değişikliği.
Hemen hızlı bir şekilde. Bu sefer hazırlıklıyız bak.
Ben sana atağa kalk. Bana bak, atağa kalktı. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya?
Bilerek. Nerede bizim şarj?
Burada burada.
İlk maçın günahı olmaz.
Yine de sayacağız.
Sayacağız.
1-0. 1-1.
1-0.
Öncesini sayalım mı?
1-0.
1-0.
Ha yo, 1-1.
Sayma.
Hayır.
Sen 1-0 öndeydin gitmeden.
Haksızlık olmasın. Sen gitmeden önce bir gol atmıştın. Hatırlıyor musun?
Yenmiştim.
Aynen.
Normal.
Oo! Gördün mü?
Ben gördüm.
Rövaşatayı gördün mü? Bakmadan atma hastalığı var. Geliyor ya direkt ayağıma hemen gitsin.
Tamam. Başlıyoruz abi.
Heyecan yapıyoruz.
Tamam tamam diyor, beni rahat bırak diyor Ramazan. Dikkatimi dağıtma hesabı, tamam sus.
Konuşmayın, konuşmayın kardeşim, başlasın.
He's got everything you'd want from a top-level keeper.
Geldi gol. Vallahi gol.
Eyvah ya!
Allah be.
Özür dilerim kanka.
Ondan sattın sen bana ya.
Gol.
Lan lan!
Gol işte bu. Gol gol. Hayır.
Dışarı. Eyvah eyvah.
Eyvah aynen.
Seri sakin.
Szczesny can claim that.
Tamamdır.
Bu seri sakin. Tamam dedi, topu dikiyor.
<laughs>
Alamadı ki.
Alırsın, hata yapar, hata yapar. Baskı yap oralara.
Hoca.
Half-time drawing post.
Aman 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 aman.
Kaptırma, dediğini alır.
Hep dışarı, hep dışarı.
Görünüyor mu skor?
Evet evet.
Evet.
<laughs>
And here's Messi.
Eyvah eyvah eyvah.
Sides a bit too casual in the
%50 %50 iyi.
Of geldi.
The through ball.
Geçersin Pique'yi.
Cristiano Ronaldo. Semedo. Shot goal!
Ah be. Güzel bir şut değil miydi? Kötü müydü?
Make it easy.
Nasıl lazım?
Plenty of ball into the box.
Bak yine. Hemen.
Şimdi olacak.
Quite a crowd scene in the middle now.
Gol.
Aa!
Situation that requires resilience.
İyi çevirdin, helal. Eyvah. Aman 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 aman.
Aa, penaltı. Penaltı abi.
Aman aman.
Whistle's gone and the referee has given a penalty.
Penaltı.
Yani adamı öldürdü orada.
Adam iyice. <laughs> Hadi at artık, Acun gibisin.
Nereye atayım?
Kendi kendine atacak yoksa.
Ah be!
86'da dönmez.
Namımız yürüsün.
Got a time to snatch a two-goal lead.
Bir dakika, 2-1 oluyor.
Evet ya.
Yes,
Terse gidiyor adam. Ben ona sinirleniyorum.
Vur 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 vur. Abi.
Aşırtarak atayım dedim.
Sürekli aşıttırma atıyorsun, farkında mısın?
Bitti.
Bitti.
close, but
2-1 şu an.
2-1.
2-1 abi.
swaying things satisfaction.
3 olan kazanıyor bu arada, haberin olsun.
Evet.
Yeni çalışma var mı kanka?
<laughs> Var var. Anladın mı?
Biraz konuş.
Ya.
Evet, evet. <laughs> Anlat. <laughs>
Kilitlendim şu an, konuşamıyorum. Koşamadım ki, koşamadım ki.
Ne golü ya?
Kılı ısıracağım.
Aha.
Good take, and he's had a look.
Ah be Ronaldo, ah be Ronaldo. Aşırtmalı bir şey yap.
Burada tüm suçu Ronaldo'ya atmamam lazım.
Forward it goes.
Bak.
Geliyor.
Yapma, yapma, yapma.
Allah! Gördün mü?
Ama adam bırakıyor, görüyor musun?
Abi al onu, al onu, al.
Ama basıyorum şu an şeyde, preste zaten.
Tam diğer adamı al ama pres yaptığın adam adamın yanında olmadığı için.
Dembele.
Ah!
Ah be.
Oh, the half-time was an encouraging half, but we're still where we started.
<laughs> Öyle bir galibiyet yok yine, beraberlik.
Bir tane gol atarsam güzel olur ama.
0-0. Patience in this second half. They've got to persevere.
Gel yürü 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 yürü. Vur gol.
And the flag has
Vur abi ya. Abi şut ya.
Vuramıyorum ki ama, vuramıyorum. Şuta basıyorum ya.
Ne yapıyorsun?
Vallahi şuta basıyorum. Elim 30 kez bastım. Göstereceğim kameradan yakın plan alıp hatta. Bak elim orada. Mücadele adamlar. Türkçeyi unuttum ya.
Barcelona have a free kick.
Mücadele adamlar New Star Soccer yapar.
He harbi mi?
He's watching something before playing it in.
Yok ya. Şurada durayım ya.
Kaleciye daha çok engel oluyor.
Gole bak!
Kaleciye daha çok engel oluyor. Gol.
<laughs> Hadi.
Koydun adam oraya, kendi kalesine gol attı.
Gol, gol hadi.
Böyle bir şey olamaz ya. Ben dedim ki oğlum. Moralim çok bozuldu ya.
Hadi.
Saw that coming now.
Ama az önce hani şokumdan çıkamadım.
Keep the pressure on.
Demoralize oldum ya.
Vallahi demoralize oldum ya.
Barcelona sit forward.
Aldım. Yürü.
Cuadrado. Piqué.
Aldın aldın.
Ah be, aldım.
Bitti.
Kola aldım.
Şu kollarla da yeniyorum ya.
End to end.
Kazananların korkulu rüyası olarak ben geldim.
Bak bak.
Kaç tane atayım?
Psikolojik baskı başladı ama ne diyor?
Şimdi seninle oynamak güzel de. <laughs> Bak iddia ediyorum. Benim yenemezsin.
PlayStation'da yenemez miyim? Ama ben PlayStation'da da oynadım.
Yenemezsin abi. Başlıyorum.
Tamam, hadi bakalım. Tiki taka, Barcelona. Önden beni uyardı bu arada, bana psikolojik baskı yapma oynarken diye. O yüzden çok psikolojik baskı yapamayacağım.
Question high profile, high caliber teams.
Şimdi geliyor. Hop.
İşte konuşmadan oynuyoruz. <laughs>
Ama onu dayanamıyorum. <laughs> Geleceğini söylüyorum. Daha gol yedim işte.
Very well.
Yok mu yeni proje falan?
Kardeşim var ya. Ah.
Buradan gol atmışlığım var Messi ile benim. Tehlikeli yani. Deyip kandırıyormuşum topu aldım. <laughs>
<laughs> Denedim ya.
Kesin kardeşim gol at oradan.
Brings
0-0.
tight old game so far.
Hayır, hayır.
Big chance!
Lan vur vur. Allah cezanı vermesin senin ya.
Bir dakika ya, bir şeyler oluyor. Dur ya.
Gol!
Bir dakika ya, çevireceğim ya.
Ömer. <laughs>
Yapma oğlum, kaptırma onu. Al onu, al onu, gol.
He's gonna go! Great save.
Geliyor, geliyor. Ama atacağım bir tane, hissediyorum şu an.
Well, you can't ask for much more than that.
Böyle hissedersin ya gol atacağını.
A difficult moment he simply had to deal with.
Ben şu an hissediyorum. Kaleci açılmazsa.
And here's Cristiano Ronaldo.
Hadi be. Abi olmaz böyle ya. 1-0.
The opportunity to turn.
Gol.
Allah cezanı vermesin.
Temiz gol abi. Orada bayılttım iki kişiyi.
Oh, Juventus! Cristiano.
Yapma be. Uzat ayağını be Ronaldo oraya.
Ne oldu?
There's the end of the first
İlk maçı yenildim.
Ciddi misin?
Ama şu an öndeyim ikinci maç.
half of football.
1-0 yeniyor şu an.
Moments, and ultimately produced just one
Bu maçı yani.
Az önce bir ses duydum da ilk maç sen aldın ha?
goal.
Bana baskı yapıyor burada, konuşma konuşma diye.
They definitely won't be happy with that half.
İçime atıyorum. 1-0.
Messi.
Şimdi abi baksana bir şut atmış gol olmuş ya.
The
1'e 1. 9 şut atmışım ya. Yazıklar olsun.
Skor oynaman lazım.
steering pace, Peter, he gets to the
Geldi. Geldi geldi, kaçmaz. Ya nasıl kaçmaz o, kaçar o ya.
He's away! Cristiano Ronaldo!
Abi be ne tuttum be kaleci be.
Matuidi. It's Matuidi!
Kaleci bayıldı artık, baksana ayakta dikilemiyor. Hadi ya, gol atamadım bir tane ya.
Goes.
Baksana şut yok ama Allah rızası için. 0 şut ya.
Time.
0 şut.
And it's Pjanic. Has a look and has a go.
Of. Giriyordu içeri de giremedi.
Offside.
Through. It's a fabulous position.
Hiçbir şey yok. Bu sefer gol. Bu sefer kaçmaz. Bu sefer gol ya.
Allah cezanı.
Sonunda attım ya. Kaç tane attım? 7. şutum mu ne? 8. şutum mu ne?
One. And there goes.
1-1. <laughs>
Lan koşsana Dembele, koşsana.
Geldi. İlk yarının son dakikasında gelen bir gol. Gol.
Allah cezanı. Ya mesajlara ben gözüm gitti ya.
Bak bu olumlama işte. Ben gol olacağını önden olumluyorum kendime, gol atıyorum. Kin, nefret dolu bir mücadele oldu. <laughs> Sonunda çekiyor böyle adam. <laughs> Öldürüyor. Bu altın gol.
Cut in himself and take a shot.
Kurtarır. Vurur. Bu kaleci iyi ya.
Bak yine aynı hatayı yapıyorsun.
Ben mi yapıyorum? Ne yaptım ki? Yaptığımı bilsem yapmayacağım.
Gönder uzağa.
Yürü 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 ben de.
Lan!
Hadi be. Aa bu arada maç mı biter ya? Aa kontraya çıkıyorum ya. Hayır.
Yapma.
Hayır hayır hayır.
Yapma bunu yapma.
Lan!
Lan gona atmıştım ha. Nasıl oldu biliyor musun?
İşte bu uzağa gönder direkt, uzağa oynayın. Uzağa oyna atarsın.
Yaptığımı yapma, dediğimi yap. Gol.
Lan Allah cezanı vermesin.
Bu bir Ramazan'ın şarkısı girsin bu golden sonra. Hangi şarkı?
Ah yanmışım ben.
Bu.
Yanmışım ben.
Ama bu sefer hak ettim. Gol at, daha şut atmamışsın ben.
Kendi kendime.
Bak sana ben bir şey... Uzağa gönder oğlum, yapma şu hareketi.
Kazandık. Kazandık.
Vur! Offside değil.
Ama gol de değil. Gol de değil.
Bitti.
Bitti.
Evet.
Ama güzeldi. Eğlenceli, kapışmalı bir maçtı. O son pozisyon çok iyiydi. Böyle pat vurdu ya böyle. Yeter böyle oyun. <laughs>
Evet, sanki daha iyi değil mi? Evet Ramazancığım, ellerine, kollarına, ayaklarına sağlık. İyi ki geldin.
Ben de iyi ki geldim.
Parmaklarına sağlık.
Sarbaşı ailesine buradan selamlar, sevgiler gönderiyorum. Güzel bir maçtı, keyifliydi. Dostluk kazandı.
Ray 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 ya yaşa dostluk. <laughs> Hadi görüşürüz.
İyi ki varsınız.